Cumhurbaşkanı olarak sevdiklerime diyorum ki inanın bu haramdır.
Sakal kesmek haramsa sakalı kesen kişi de bu işe ortak olan kişi de haram yapmış oluyor.
Sigortanın haricindeki yapılan bütün sigortalar haramdır.
Mealden Kur'an-ı Kerim okumak haramdır.
Müziğin her türlüsü haramdır.
Resim, insan resmi, hayvan resmi çizmek haramdır.
Allah adına yalan uydurandan daha zalim kim olabilir? Onlar Rablerinin huzuruna çıkartılacak. Şahitler de, Rableri adına yalan söyleyenler işte bunlardı diyecekler. Haberiniz olsun ki Allah'ın laneti zalimlerin üzerine olacaktır. Allah adına yalan uyduranlar ise asla kurtuluş eremezler. De ki, Allah hakkında yalan uyduranlar kurtuluşa eremezler. Yoksa Allah size bunları tavsiye ettiği zaman siz orada mıydınız? Bir bilgiye dayanmadan insanları saptırmak için Allah adına yalan uydurandan daha zalim kim olabilir? Allah zalim olan bir halkı doğru yola iletmez. Kur'an tokat gibi cevaplarını ne güzel de veriyor değil mi?